Bu bölümde manga karakterlerinin çizimi ile ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz ilk olarak manga karakterlerinin en belirgin özellikleri olan gözlerle başlayalım. Mangalarda gözler genellikle olduğundan çok daha büyük çizilirler. Ancak sanıldığı gibi de her zaman büyük olmak zorunda değildirler. Manga türlerine göre gözlerin çizim özellikleri farklılık gösterir ve bu çizerin kendi isteğine bağlıdır. Shoujo yani kız karakterlerde aşk konusunun ağır bastığı manga karakterlerinde genellikle kızların gözleri büyük çizilir. Ağız ve burun küçük yapıdadır. İfadeler genellikle gözlerle verilir, ağız, yazı ve tonlamayla da desteklenirler. Gözler mutlu olduğunda çok fazla parlama içerir. Burada gördüğümüz gibi çok farklı göz yapıları çizilebilir. Göz bebeği ve iris karakterin özelliklerini verir. Mangaka yani çizerler göz bebeği ve irisi istediği gibi çizebilirler. Göz ve iris her zaman gerçek insanlardaki gibi yuvarlak olmak zorunda değildir. Parlamalar elips veya daire biçiminde olabilir. Sağdaki çizimde gözün çizim aşamaları gösterilmiştir. İlk olarak gözün yüzdeki büyüklüğü, göz üstü ve göz altı çizgileri ile belirlenir. Daha sonra iris çizilir. Üçüncü olarak göze gelen ışıkla birlikte parlamalar çizilir. Son aşamada ise gölgeleme ile göz çizimi tamamlanır. Parlama yeterli gelmediyse çizgisel olarak beyaz alanlar eklenebilir. Ancak parlamaları önceden doğru planlamak daha iyi sonuçlar verecektir. Gözle her zaman istenilen ifadeyi de vermek mümkün olmayabilir. Bunun için devreye kaşlar girer. Burada ünlü çizerlerin çizmiş olduğu manga gözlerini görmekteyiz. Hepsi farklı tarzda ve karaktere özgün olan göz çizimleridir ve farklı duyguları yansıtmaktadırlar. Gördüğünüz gibi renklendirilmiş gözlerde de parlamalar oldukça önemlidir. Manga karakterlerinin burun ve ağız çizimi tıpkı insandakine benzer. Burun için açılı bir eğri, ağız için uzun ince bir hat ve altında alt dudağı belirlemek için küçük bir hat yeterlidir. Önden görünüş bu şekildedir. Oldukça az miktarda çizgi ile burun ve ağız belirlenebilir. Her bir uzuvun şekli ve ölçüleri karaktere göre çeşitlilik gösterebilir. Tıpkı gözlerde olduğu gibi dudak ve ağız çizimi de çizerin üslubuna göre değişmektedir. Bazen sadece düz bir çizgi bile ağzın yerini tutabilir. Buradaki örneklerde gördüğümüz gibi ağız yapıları gerçek anatomideki ağza yakındır. Dudak çiziminde manga çizerlerinin de sıklıkla kullandığı bir ayrıntı dudağın üst kısmında ve alt kısmında küçük çizgilerdir. Dikkat etmeniz gereken burun, dudak ve çenenin eğimleridir. Üst dudak içeri doğru, alt dudak dışarı doğru eğimlidir.
Kadın karakterlerinde dudaklar ve dudak üstündeki çizginin ortası içe doğru bükülmüştür. Erkek karakterlerde ise bu çizgi düzdür. Ağız açıkken dişleri tek tek çizmeyin. Bir bütün olarak düz çizin. Çünkü manga çizerleri de sıklıkla bu şekilde dişleri bir bütün olarak çizerler. Ağız ve burnun profilden çizimi önden görünüş ya da truvakar görünüşe göre daha zordur. Bu açıdan yüz çizerken diğer açıları da kullandığınızda basit çizgilerden yararlanmalısınız. Baş ovali için ilk olarak daire çizin. Alt bölümüne küçük bir üçgenle çeneyi ekleyin. Ardından yüz eksenini çizmek gerekir. Yüz ekseni başın tepe noktasından çeneye doğru geçen bir yaydır. Yüzün önden, truvakardan ve yandan görünümünde yay şeklinde belirlenir. Gözler yüzün tam ortasında yer alır. Kaşlar ise gözün hemen üzerindedir. Burun, göz ile çenenin tam ortasında, dudaklar ise burun ile çeneyi üç parçaya böldüğümüzde üstteki parçada yer alır. Kulaklar kaşlar ile burun arasındadır. Ancak kulağı daha küçük çizebilirsiniz. Göz ve burun arasında da kulaklar çizilebilir. Manga karakterlerinde saçlar genellikle yüzü örter ve saçların her bir telini çizmektense buradaki gibi kümeler şeklinde çizilirler. Dikkat edilecek en önemli nokta saç kümesinin alt kısmının daha kıvrımlı olduğudur. Saçın bir tutamını oluşturduktan sonra diğer tutamlar da benzer şekilde çizilir. Buradaki örnekte farklı yapıda saç tutamlarını görmekteyiz. Şimdi de biraz daha karmaşık saç şekillerine geçelim. Örneğin örgülü saçlar, uzun ve bağlanmış saçlar, uzun ve salınmış saçlar gibi çeşitler de olabilirler. Sizler de bu saç stillerini deneyerek çizmeyi öğrenebilirsiniz. Saçları rüzgarda hareketlenir. İlk bakışta bunu çizmek oldukça zor görülebilir. Aslında o kadar da zor değildir. İlk olarak saçların hangi yöne uçacağına karar verin. Karakterin saçlarının yanlara doğru mu, arkaya mı yoksa yöne doğru mu hareketleneceğine karar verdikten sonra saçları bu yönde çizmeye başlayın. Her bir saç teli ve dış hat çizgileri saçın tamamının çizilmeye başlandığı yerden itibaren aynı yöne doğru olmalıdır. Böylelikle rüzgarda uçuşan saçlar çizmek oldukça kolaylaşır. Baş ve saç çizimini öğrendiğimize göre şimdi dilerseniz karakterin vücut yapısıyla devam edelim. Bir insanın ortalama uzunluğu manga karakterlerinde de aynı şekilde betimlenir. Yani baş 7 veya 7,5 kez vücutta tekrar eder. Ergenlik dönemindeki bir manga karakterinde ise baş vücutta 6 veya 6,5 kez tekrar edebilir. Normal bir insan çiziminde düz duruşta omuzlar ve kalçalar iki kafa genişliğindedir. Göğüs ikinci başa gelir. Kalçalar ise 3 kafa aşağıda, dizler 5 kafa aşağıdadır. Ve anatomik yapı ile ilgili pek çok ayrıntı ve detay yer alır. Bu detayları eğitimin uygulama bölümünde sizlerle çizim sırasında paylaşacağım. Buradaki karaktere baktığımızda ergenlik çağında bir kızdır ve boy uzunluğu 6,5 baştır.
Karakteri tasarladıktan sonra vücudunu yandan ve arkadan çizmek işinizi kolaylaştıran bir püf noktadır. Karakterin sadece önden veya yandan çalışmak bazen yetmeyebilir. Karaktere hareket katmak için farklı duruş ve açılarda da çizmeyi deneyebilirsiniz. Bu sayfada farklı duruş ve açılar verilmiştir. Erkek manga karakterlerinde baş çizimi kız karakterlerdekine benzer. Tek fark erkek karakterlerde sert ve sivri hatların kullanılması, ayrıca çene yapılarının da çok fazla çeşitlilik göstermesidir. Kız karakterlerde ise erkeklerdeki gibi farklı çene çeşitleri pek uygulanmaz. Buradaki örneklerde realist çizim tarzına yakın olan erkek karakteri baş çizimlerini görmekteyiz. Önden, yandan, alttan, üstten ve farklı açılardan çalışmak oldukça işimizi kolaylaştıracaktır. Erkeklerde kaşlar daha uzun yapılıdır. Özellikle savaşçı karakterlerinde kaşlar ön plana çıkar. Çünkü kalın kaşlar dikkati üstüne çeker ve böylelikle duygu ve mimikleri anlatmak kolaylaşır. Aşık manga karakterlerinde ise erkeklerin kaşları kızlarınki kadar olmasa da incedir. Kaşlar ve yüz uzuvları manga türüne göre değişiklik gösterir. Erkekler kızlardan daha uzun olduğu için kafa boyu 8'e kadar ulaşabilir. Erkek karakterlerle kız karakterler arasındaki farklardan en önemlisi kızların daha oval ve erkeklerin daha sert hatlara sahip olmasıdır. Erkekte omuzlar, kadında ise kalçalar ön plandadır. Güçlü bir erkek ya da kahraman çizmek isterseniz baş vücutta 8 kez tekrar edebilir. Omuzlar 2 kafa genişliğinde, bel ise biraz daha dar çizilir. Kalçalar ise 1-1,5 kafa genişliğinde, omuzlardan daha dardır. Yani üçgen vücuda yakındır. Erkek figürünün kadınınkinden farklı bir havası vardır. Vurgu kalçalardan çok omuzlardadır. Buradaki kadın karakterinde kalçalar ön plana çıkmıştır. Erkek ve kadın karakterler bir arada kullanıldığında ise erkek karakter daha güçlü bir yapıdadır. Karakterlerin hareketleri ve duruşu oldukça önemlidir. Bu açıdan öncelikle karakterin iskelet yapısı ve kasları çalışıldıktan sonra kıyafete geçilmelidir. Manga karakterlerinin kıyafet çizimleriyle devam ediyoruz. Karakterlerin hareketleri ve duruşu kıyafetleri için oldukça önemlidir. Bu açıdan öncelikle karakterin iskelet yapısı ve kasları çalışılır. Daha sonra kıyafet üzerine giydirilmelidir. Çünkü hareket ve kasların yapısına göre giydiği kıyafet ve kumaş şekil alacaktır. Kıyafet çizimlerinde en çok dikkat edilmesi gereken nokta kumaşın hangi yöne doğru olduğudur. Kıvrımlar kumaşın gevşeyip gerildiği yerlerden oluşmaktadır. Kumaşı nasıl hareket ettireceğinize karar verirseniz işiniz oldukça kolaydır. Burada kıyafetle ilgili küçük bir ipucu vermek istiyorum. Manga karakterlerinin kişiliğini kıyafetin öne çıkardığını unutmayın. Burada ise kumaşın temel kıvrım şekillerini görmekteyiz.
Yer çekimiyle aşağıya, rüzgar ya da hareket ile sağa ve sola çekilmiş durumdadır buradaki kumaşlar. Kıyafet kıvrımları tek çizgiyle belirlendikten sonra hacim kazandırmak için gölgelendirilir. Genel olarak kıvrımların alt bölümlerinde gölgeler oluşur. Burada da gölgelendirilmiş farklı kumaşlar görmekteyiz. Elbise kolu ve boyun üzerinden de birkaç örnek vermek istiyorum. Buradaki en önemli ayrıntı kumaşın dirseklerdeki kıvrımları ve yakalardaki boğumlardır. Buradaki çizimlerde ise daha kompleks iç içe geçmiş, üst üste katlanmış kumaş örneklerini görmekteyiz. Kumaşa ne kadar ayrıntı koyarsanız o kadar ilginç gözükecektir. Kumaşın nasıl birleşip bağlandığına dikkat edin. Ayrıca kumaşın ince veya ağır olması da kıyafeti etkileyecektir. Bu da kumaşta bir araya gelen yerlerden ekstra kıvrımlar oluşmasına sebep olabilir. Manga karakterlerinde kıyafet çizimlerinde pantolonu inceleyelim. Kız karakterlerde pantolonlar sıkıca sararken erkek pantolonları biraz daha bol durmaktadır. Kızların kalçaları yuvarlakken erkeklerinki düz ve kare şeklindedir. Hangi cinsi çizerseniz çizin kumaş belde, ayak bileklerinde ve dirseklerde biraz daha sıkılaşmalıdır. Üst ve alt bacaktaki kumaş genel olarak yer çekiminden dolayı aşağıya doğrudur ve pek çok kıvrıma sahiptir. Ancak bacak yukarı kaldırılmışsa burada daha çok kıvrım oluşabilir. Kıyafetlerde kumaş kadar önemli olan bir detay da aksesuarların çizimidir. Detayların çiziminde dikkatli ve özenli davranmanız durumunda çizime çok daha güzel bir hava katabilirsiniz. Karaktere uzaktan bakarken pek çok aksesuarın detayı görünmeyebilir. Örneğin karakter üzerindeki bir kıyafetteki fermuara bakıldığında fermuar genellikle zikzak görünümündedir. Ancak yakından bakıldığında buradaki gibi detaylandırılabilir. Her diş ufak bir kare ve tepelerinde yer alan bir daireden oluşur ve burada gösterildiği gibi birleşir. Düğmelerin ise iki ucu birden ceket açık olmadığı sürece görünmez. Ancak yakın plan için iyi bir detay olabilir. Alttaki düğmenin ucu daha küçük ve yuvarlaktır. Ayakkabı bağcıkları ise genellikle çarpı şeklinde, iç içe geçmiş çizgiler şeklinde ifade edilmektedirler. Ancak bağcıkları düz bir yüzey yerine 3 boyutlu görünüm ile çizerseniz doğal olarak çok daha iyi bir etki yaratabilirsiniz. Manga karakterlerinde eller ise normal bir insan anatomisine yakındır. El içi ovaldir ve parmaklar eklemlidir. Parmaklar tabanda dar başlar ve ilk orta eklemde genişler. Ardından ucuna doğru tekrar daralır. Elin en çok eğilip büküldüğü yerlerde kırışık eklenebilir. Bu inandırıcılığı arttıracaktır. Yardımcı olması için çizerken kendi elinize bakabilirsiniz.
Baş parmak biraz daha kendine özgü bir havadadır. Kendi ekseni etrafında döner, kendi merkez noktasının üzerine doğru, avuç içine doğru kıvrılabilir. İkinci orta ekleminden yüzük parmağın dibine doğru bükülür. İşaret parmağı ve yüzük parmakları orta noktalarına kadar neredeyse aynı uzunluktadır. Ancak yüzük parmağı çok daha uzundur. Böyle ince detayları kendi elinizi çizerek ayrıntılı olarak öğrenebilirsiniz. Kolları incelediğimizde ise 3 temel bölümden oluştuğunu söyleyebiliriz. Üst kol, ön kol ve el. Öncelikle kemik ve eklemler çizildikten sonra kaslar ve et yapısı çizilmelidir. Böylelikle hareket daha kolay verilebilir. Kollar vücudun yan tarafına gevşekçe bırakıldığında eller kalçanın ortasına kadar uzanır ve dirsekler bel uzunluğundadır. Kollar omuzdan başlar ve omuz daire biçimindedir. Omuzdan hafif şişik dirseğe doğru olarak incelir. Dirsekten itibaren ise yine hafif bir şişiklikle ön kol bileğe doğru incelerek çizilir. Ayaklar ise yine kollar gibi 3 bölümden oluşur. Bilek kısmı, topuk ve parmaklarla birlikte ön kısım. Dikkat ederseniz ayak zemin üzerinde düz durmaz. Ayak parmakları ve topuk arasında bir kemerden oluşur. Ayakkabı ise genelde sadece ayak şekilleri üzerinde bir örtü durumundadır. Ayakkabı resimlerine bakarak siz de farklı modeller hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Önce ayağı çizin, daha sonra ayakkabıyı giydirin. Ayağı yandan çizmek oldukça kolaydır. Ancak hareketli manga karakterlerinde ayağı çok farklı açılardan çizmek gerekir. Ayağın önden ve yandan duruşunu iyice kavradıktan sonra sizler de hareketli duruşlara geçebilirsiniz. Böylelikle manga karakterleri çizimleriyle ilgili pek çok özelliği sizlerle paylaştım. Dilerseniz uygulama bölümünde bu özellikleri kullanarak çizimimize başlayalım.